Merhabalar, Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Mutfağıma hoş geldiniz, evime hoş geldiniz yine diyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir zaten, kesinlikle iyisinizdir. Bunu hissedebiliyorum çünkü ben de çok iyiyim. Ne yapıyoruz? Yine bir güzel söz buldum. Ondan başlayayım, sonra size komik bir şey söyleyeceğim. <laughs> Çok güldüm yine kameracımla. Günün sözü neymiş? Her şeye canını sıkma ey gönül. Ne bu dertler kalıcı ne de bu ömür. Yani Hazreti Mevlana'nın güzel bir sözü nedir? Yani hayatı o kadar gerçekten de ciddiye almayın, üzülmeyin. O güzel yüreklerinizi o kadar hüzünle doldurmayın. Tabii ki olduğu gibi hani her zaman hepimiz, hiçbirimiz yani bu dünyada kalıcı değiliz. O yüzden bu dünyanın o kadar ağır dertlerini de omuzlarımıza yüklemeyelim. Yani kendimize biraz kendi kendimize pozitif olalım, enerji dolu olalım. Hep bana soruyorlar ki Nare abla sen nasıl böyle bir pozitif? Benim derdim yok mu? Benim de dertlerim oluyor, benim de sorunlarım oluyor. Ama tabii ki ben bunları o kadar da ciddiye almıyorum. Çünkü geçeceğini de biliyorum. Rabbinize şükredin, hamd edin. İnşallah her şeyi sabırla her şeyi yeneceğimizi biliyorum. Şimdi bu konuyla ilgili çok komik bir şey oldu. <laughs> Ben kameracı Sara'ya dedim ki kameracı bana güzel bir söz bul da bugün de sen bul ben söyleyeyim. Dedi ki anne <laughs> kusura bakmayın vallahi gün dedi ki anne bu ara herkes uçuyor, uçak biletleri bedava.
Ya böyle bu ara herkes havalarda galiba, uçak biletleri bedava.
<laughs> Öyle mi? Ha. Bakın kameracı kendi söyledi, diyor ki bu aralar havalar ben ne kız yine unuttum.
Bak.
Bu aralar herkes havada.
Bu aralar herkes havalarda, uçak biletleri bedava galiba.
Ha, bu aralar herkes havada, uçak biletleri bedava. Arkadaşlar bu söz size değil ama işte yeni nesil gençleri biliyorsunuz. Böyle değişik değişik sözleri var. Gel kameracı coming. Kızlar bugün ben size ne yapacağım biliyor musunuz? Ben size öyle bir güzel poğuça tarifi vereceğim ki diyeceksiniz ki wow. Wow diyeceksiniz. Belki yaptınız, belki de hiç yapmadınız. Belki de başka sayfalarda da görmüşsünüzdür. Ama size leopar. Aa, Sara leopar gömleğimi giyecektim.
Ben sana orada dedim giy, sen dedin ya onu giymiyorum.
Ana. Gideyim giyeyim geleyim mi?
He git giy gel.
Tamam, bunu da kamera kızlar durun, ben leopar gömleğimi giyip geleceğim. Kızlar bakın gittim. Ekstra yine leopar desenli tişörtümü giydim geldim üstümü. Çünkü ben size bugün leoparlı poğaça yapacağım. O yüzden Saram'la anlaşmıştık ki leopar poğaça yapacağım zaman bu leoparı giyeyim diye. O zaman hadi bakalım gel kameracı. Gel bakalım bize ne lazım. Bize leopar poğaça hamuru için kızlar böyle bir tatlı kaşığı kadar tuz.
Bir tatlı kaşığı şeker. Bir bardak ılık süt. Şöyle 200 milim, 220 milimlik bu bardaklar. Tabii siz bardak ölçüleriniz farklı. O yüzden ne kadar büyük ya da ne kadar küçük olursa ona göre de un ihtiyacı olacak. O yüzden tam un bardak şeysini söyleyemeyeceğim. Çünkü katacağım içine. Yarım bardak da zeytinyağımız var. Yani sıvı yağ. Bunları ne yapıyoruz? Şöyle kızımızı alıyoruz. Tabii ki bir bardak da ılık su gelecek içine. Şu şekil. Sonra şekerimiz, sıvı yağımız ve mayamız. İsterseniz bir tane yaş maya kullanırsınız. Yoksa böyle iki tane hazır paket mayalardan kullanabilirsiniz. Ya da bir tane maya da yeterli olur ama ben güzel olmasını istediğim için iki paket kullandım. Bunların içerisinde zaten çok az var. Sonra şu güzel kızımızı getiriyoruz. Hop. Bu arada unutmuyoruz çünkü şekerimizi, tuzumuzu en son atacağız. Şimdi ne yapalım? Unumuzu ekleyelim. Unu dikkatli ekleyin kızlar. Herkesin unu farklı. Ben yine bardak kullanacağım ama yaklaşık zaten 1 kilo kadar alır. Ölçelim yine de sizler için, değil mi Sara? Şöyle bir. Kızlar ne yaptım? 3 bardak, 3 su bardağı unumu bir ekledim. O bir yoğrulsun. Ondan sonra bakacağım kıvamına. Daha ne kadar un ekleyeceğimizi de söyleyeceğim size. Aynı bu bardağın ölçüsüyle ben 5 bardağa yakın koydum. Hani 4 bardak tüm dolu koydum. Bir bardak da şu kadar da ekledim. Siz tabii ki bardağa bağlı, bir de una ona göre elinizle ayarlayın. Yani bir 4,5 bardağı dökün. Ondan sonra geri kalan una bakın. Şöyle güzel yumuşak bir hamur olacak. Makine yoksa da önemli değil. Tezgahınızda yoğurursunuz. Tezgahta yoğrulunca da hamurlar çok güzel oluyor ki biliyorsunuz. Ne yapacağım? Üzerine friş folyo saracağım. Streçleyeceğim üzerini yani. Ondan sonra da kabarmaya göndereceğim bunu. Streçliyorum güzelce ne? Hava almayacak şekilde. Şöyle daha hızlı kabarıyor o zaman.
Ben Saracığım.
Evet. Anne eşarbında bir şey var. O ne?
Ha, o etiketiymiş.
Ha.
Sara önemli değil Sara. Biz halkın çocuğuyuz Sara. Kızlar böyle kapattım. Üzerine de şöyle iki tane mutfak bezimi örteyim. Değil mi Saracığım? Kameraman.
Evet anneciğim.
Şimdi ne yapıyoruz? Götürüyoruz. Fırınımızın içerisine indiriyoruz. Fırınımızı açmıyoruz. Aynı hamurumuzu üstünü kapatıyoruz. Fırınımızın içine indiriyoruz. Çünkü niye fırında indiriyorum ben hep? Fırın hava almadığı için orada daha çabuk kabarıyor. Yani normal indirirseniz odaya herhangi bir yere. Çünkü her yerden rüzgar esiyor. O zaman geç kabarıyor. Gel kameracı. Kızlar hamurumuz kabarsın. Onun üzerine bunlardan güzel bir sos yapacağız. Üzerine süreceğiz. Bu hamurda yumurta falan yok. Hani yumurta yemeyenler için de birebir güzel bir hamur diyebilirim. İçine ne ekleyeceğim? İçine iç harcı olarak ben peynir kullanacağım. Böyle biraz maydanozum var. Biraz da frenk soğanım var. İşte yani Schnittlauch. Bu Türkiye'de yok. Bunu katmak zorunda değilsiniz. Hani ben seviyorum diye katıyorum. İsterseniz hiç maydanoz da katmayabilirsiniz. Sadece dümdüz peynirle de yapabilirsiniz. Ama ben bunları katacağım. O zaman ne yapalım? Şunları hazırlayalım. Hamurumuz kabarana kadar. Tamam mı Saracığım? Şöyle. Heh. Bu arada kızlar ne yaptınız? Yine çok güzel yorumlar gelmiş. Okudum hepsini tek tek. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kızlar biliyorsunuz ki hani ben dedim size yorumlara cevap veremiyorum hepsine. Tabii ki şeylerle ilgili, tariflerle ilgili bir sorun oldu mu, bir şey sormak istediğiniz zaman ben onlara tabii ki hepsine cevap veriyorum. Gerekince yeniden anlatıyorum. Ama normal hani iltifatlar yazıyorsunuz, güzel dilekler diliyorsunuz, dualar ediyorsunuz. Onlara da hepsine <laughs> amin diyorum içimden. Birer de kalp bırakıyorum. Eğer size de uyarsa. Değil mi Saracığım? Şimdi ne yapıyoruz? Bunu güzelce ezelim kızlar. İster rendeyle yapın, ister çatalla yapın. Şu şekil ezelim. İsterseniz böreklerin, poğaçaların içine hiçbir şey katmayabilirsiniz. Sadece normal ekmek gibi yapabilirsiniz sofranın yanına, kahvaltı masalarına. Ama ben içi boş olmasın diyorum. Buna da ister patates yapın, ister kıymalısını yapın, ister zepselisini yapın. Yani bu tamamen size kalmış kızlar. Şöyle. Şöyle tahtamı alayım.
Şu iki dal maydanozumu da doğrayayım içine, değil mi Saracığım? Sara kameracı da konuşsun diyorlar arada bir annesiyle.
Ben seni bölmek istemiyorum.
Yo yo böyle Sara kendim gibi kendi kendime konuşuyorum. Sen konuşabilirsin. Sara ne yapıyorsun? Yarın bu hafta güzel vlog çekecektik kızlar size.
He. Ama yağmurlu diye maalesef.
Ama hava tüm yağmurlu bugün.
Ama belki güzel olur.
Yo bak hala yağıyor. Bu yağmur gari bir hafta yağar kızlar.
Dur bir.
Burada yağmur bir başladı mı Avusturya'da artık sonu gelmiyor.
Çok kötü hava. Ay telefon.
Sürekli yağıyor. Bu ara makaronları da yapacağım kızlar. Ben malzemelerini bugün aramaya gittim. Bir izleyicim yazmış, Allah razı olsun, dedi ki badem unu Lidl'da varmış. Çünkü ben Spar'da falan bulamadım. Adek'te varmış. Oraya da bakacağım. Ama Spar'da yoktu. Bilmiyorum artık. Bulunca bütün malzemelerimi birleştireyim. Sizlere de söyleyeceğim. Kızlar şöyle karıştırdım. Şu şekil.
Yarın çekecek miydik vlog?
Yarın işte hava yağmurlu, yarın maalesef çekemiyoruz. Artık haftaya Viyana'ya gideceğim kızlar.
He.
Size Viyana'da güzel vlog çekerim.
Aynen. Tatile.
Sonra da Salzburg'u da çekerim size. Değil mi Saracığım?
Aynen. Bir arada daha çok güzel yerlere gideceğiz.
Aynen hayvanat bahçesine gideceğiz, güzel yerler.
Kim kim gidiyor? Sen, ben, Azat.
Aynen ben, sen, Azad'ım geliyor. Bir de ablası Rümeysa ablası da gelecekmiş. Hı hı. Tamam. Şimdi ne yapalım? Bekleyelim. Hamurumuz kabarsın, sonra geri buluşalım. Hadi bakalım. Hamurumuz güzelce kabardı. Şu yüzüğümü çıkartayım. Bu arada Simiş Azad'ı yatırmaya çalışıyor. Bugün Tosbik'le hiç çekim yapamadık. Çünkü Tosbik uyuyordu. Uyandı o zaman. Hamurumu tezgaha aldım. Un yapmamıza gerek yok ama şöyle azıcık ellerimizi unlayıp yapabiliriz. Şöyle pufudukluğunu alıyoruz havunun baloncuklarını, kabarcıklarını. Sonra ne yapıyoruz? Güzel bezeler yapıyoruz. Şöyle çok az, aynen çok az un kullandık.
Pofuduk pofuduk.
Şöyle sadece ellerimizi yapıyoruz. Şimdi bölelim hamurumuzu.
Sen çok güzel böyle top toplar yapıyorsun. Ben onu hiç beceremiyorum.
Bu bazıları mı?
He.
Şöyle kızlar. Çok da küçücük minnak şeyler olmayacak. Şu şekilde mandalinadan şöyle biraz büyük olacaklar.
Bak işte çok güzel yapıyorsun onu.
Şu şekil. Tabii ki bunu küçük de yapabilirsiniz ama buna biraz hafif büyük olunca daha güzel oluyorlar. Dur Saracığım, şunu az bir şey büyük yapmışım. Şu şekil. Şöyle bezelerimizi yapalım. Aşağı yukarı 12-13 tane çıkacak. Ona göre değil mi Sara?
Evet.
Kızlar böyle 13 beze çıktı bu ölçüde. Bu arada fırınımı 220 dereceye aldım. Isınsın. Ben bunları hazırlayana kadar çok önemli, 220 derecede pişecek çünkü alt üst. Şimdi ne yapıyoruz? Bu bezelerimizi yaptıktan sonra hiç beklemiyoruz. Gel kamera yaklaş. Şöyle elimizle açıyoruz az bir şey. Şöyle içerisine peynir. Şu şekil kapatıyoruz kızlar. İyi göster Sara. Şöyle zaten hepinizin bildiği şu şekil kıvırtın. Şöyle güzelce yuvarlayın geri, değil mi Saracığım?
Evet.
Şurayı iyi kapanmasına dikkat edin. Peyniriniz taşmasın içinde.
Yoksa fışkırır.
Aynen. Kameracı konuştu. Yoksa fışkırır. Ne yapıyoruz? Şöylece indiriyoruz. Şöyle hafifçe üstüne bastırıyoruz kızlar. Heh.
Bak nasıl tatlı oldu.
Aynı benim gibi pufuduk oldular değil mi Saracığım?
Aynen.
Heh.
Tertemiz oldu.
Aynen tertemiz oldu. Dediğim gibi bunu isterseniz içine hiçbir şey katmayın. Tamamen size kalmış. Bakın şöyle büzdürün, mantı yapıyoruz ya bazen. Ha, şöyle içine şöyle güzelce yuvarlayın. Yavaş yavaş sevgiyle yapın bak. Böyle vu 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 yapmayın deli gibi. Şöyle sevgiyle yavaş yavaş. Heh. Hafif de üstüne bastırın. İndirin kızlar şöyle. Heh. Bu arada hani unu da çok az kullanın kızlar. Böyle sadece elimi batırdım. Şey ettim. Bezelerimi düzelttim. Bazen hiç gerekmiyor. Dedim ya undan una fark var. Şöyle güzel bakar mısınız? Daha ben onları yapmadan bile pufuduklar. Çok seveceksiniz ha. Vallahi çok seveceksiniz. Çünkü gerçekten değil mi Sara? Bunlar çok leopar leopar olacaklar.
Aynen. Çok güzel görünecekler bir de.
Aynen. Gerçekten güzel görünecekler. Heh. Bu şekilde hepsini bitirelim. Tepsimize dizelim. Sonra zaten size sosunu nasıl yapacağız üzerisi için onu da tek tek anlatacağım. Hadi bakalım. Şunu da şuraya yapalım, yazık. Biraz dar oldu da tepsi. Siz 12 tane çıkarmaya bakın kızlar. <laughs> Ben
Evet. Bir şey olmaz ya. Ama yapışırlar mı?
he, bir tane yazık. Yok yapışmazlar canım da bir tane fazla çıkartmışım.
Evet.
Kızlar şimdi bakın bitirdim bezelerimi bu şekilde, içerisine peynirleri kattım. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi onun üzerine süreceğimiz sosumuzu hazırlıyoruz. Bunun içerisinde ne var kızlar? Yarım paket, bir paket yaş maya var. O benim cincin bıçaklarım nerede? Saracığım. Şöyle. Şimdi diyeceksiniz ki Narin abla hiç yaş maya üzerine olur mu? Evet oluyor kızlar. Çok da güzel oluyor. Bakın şöyle ya bir paket mayam var.
Şurada pirinç unum var. Bu sefer de Türkiye'de çok kolay bulabileceğiniz bir şey. Ben bunu burada çok <laughs> aradım. En son şeyde buldum, Adek'te buldum. Eminim ki Kaufland'da falan ya da büyük yerlerde vardır. Pirinç unu kızlar. Yarım su bardağı pirinç unu ekliyorum. Şöyle. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da şeker ekliyoruz. Şu şekil. Ondan sonra şöyle yarım su bardağı da su ekliyoruz. Şöyle bunu güzelce karıştırıyoruz kızlar. Şöyle gerçekten çok pürüzsüz bir hale gelecek. İster mikserle karıştırın, isterse böyle elle güzelce karıştırın. Şu şekil. Ne çok koyu olacak ne çok sulu olacak. Çok güzel kokuyor değil mi? Maya o Sara, ama üstüne gelince gerçekten çok leziz olacak. Şu şekil bakın.
Şeye benzedi. Adı neydi? Tahin. Yok tahin mi pekmez mi?
Tayine benzedi. Kızlar bakın, eğer derseniz ki Narin abla mısır pirinç unumuz yok, nişastayla ya da unla mı yapalım? Yapmayın kızlar. Pirinç unu bulmayana kadar yapmayın çünkü onlarla olmaz. Böyle alalı alalı olmaz, leoparlı olmaz. Normal düz börek olarak, poğaça olarak çıkar. Bunu da istemiyoruz. Biz istiyoruz ki tabii böyle güzel, modern modern olsun değil mi Sara? O yüzden şey yapıyoruz.
Evet.
Bakın bana bu iyice çırptım. Şöyle güzelce çırptım. Pürüzsüz bir hale geldi. Şu şekil.
Hı.
Tamam, çırptık.
Çok, şimdi çok heyecanlandım.
Şimdi ne yapacağız? Şimdi kızlar biz bunu ekmeklerimizin üzerine süreceğiz. Yani poğaçalarımızın.
Ama öyle einfach süreceğim mi yoksa model yapacağım mı?
Önce birer kaşık dökeceğim hepsine.
Ha, ondan sonra çatlayacak.
Onlar çatlayacak. Bak nasıl zekisin Saracığım. Nasıl da çözüyor hemen. Şu şekil.
Ha, şimdi anladım.
Şimdi anladın mı? Şundan, çünkü içinde niye çatlayacak? İçinde un var. Bir de maya olduğu için maya onları kabartıp çatlayacak o. Şimdi birer kaşık yapayım, sonra ekleyeceğim yine üzerine. Çünkü gerçekten hiçbir tarafı beyaz kalmayacak şekilde yağlayacağız üzerine kızlar. Tamam mı? Kenarları yanları beyaz kalırsa güzel olmaz. Bak söyledi demeyin.
Bunlar beyaz.
Dur daha yapacağım ben. Şimdi herkese bölüştürüyorum kardeş payı. Sonra yine üstlerine yapacağım Saracığım. Tabi bu arada bu bir tanesi yazdık eğrildi. Ona da kıyamadım. Dedim ekstra onun içinde tepsi yapmayalım değil mi Sara?
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Üstüne birer kaşık daha şöyle güzelce Yağlıyoruz kızlar şunu kaşıkla şu şekil. Gerçekten her tarafına gelecek şekilde özenerek yapacaksınız. Tamam mı? Heh. Değil mi Saracığım?
Aynen.
Şöyle her tarafına yayılsın. Hı.
Azat da içeride gülüyor.
Azat da vır vır ediyor. Bakalım belki uyumazsa sunumda gösteririm size. Ama uyursa da yapacak bir şey yok değil mi Saracığım?
Saracığım.
<laughs> Evet Saracığım diyorum. Ben dedim ki rahatsız olursunuz durmadan Saracığım dememe. Ama çok hoşunuza gitmiş. O zaman ben de söylerim Saracığım, Saracığım. Değil mi? Yani Saracığım, Saracığım. Kızlar bakın her yerine bulaştırdım. Korkmayın böyle oldu diye bir şey olmaz. Çünkü belki bazı sayfalar göstermiyor size gerçeği. Ama bu şeker bu şekil akıyor mecburen. Çünkü sıvı olduğu için hiçbir şekilde öyle ekmeğin yani poğaçaların üstünde durmaz. Bakın şu tarafı unutmuşum. Yapmamışım. Yani bir şey olmaz ama ille de hiç akmasın istiyorsanız, yani hiç bulaşmasın diyorsanız yarım pirinç unu kullanmıştım. Biraz daha fazla pirinç unu kullanarak onu şey yapabilirsiniz değil mi Saracığım?
Aynen.
Ama hiçbir sorun yok. Bu şekilde de kızarıyor. Zaten tepsi yiyecek halimiz yok. Börekler, poğaçalar yiyeceğiz.
Hadi fırına.
Evet, şimdi fırınımızı 220 dereceye açmıştık alt üst ayarda. Evet, bu şekilde fırına sürüyoruz bakalım. Hadi bakalım kuzucuklar.
Hadi bakalım ponçikler.
Aynen. Şimdi güzelce pişsinler. Hı.
Kaç dakika?
Tam pişene kadar kızlar, tam dakikası fırından fırına değiştiği için söyleyemem. Yani güzelce nar gibi kızarsınlar. Ondan sonra çıkarıp beraber bakacağız. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet kızlar, 220 derecede böyle nar gibi güzelce kızarana kadar pişirdik. Bakın işte bu şekil leopar desenini alıyorlar. Hani buralarına maya dökülmüştü ya o sostan. Tabii ki onları böyle börekle poğaçalarımın etrafını şu şekilde temizledim. Onları da göstereyim size çünkü bunlar sert, yenilmez. Bu şekil yani, değil mi Saracığım?
Evet, çok.
Yumuşaklarda ama isterseniz içerisine su yerine bir tane sıvı krema da katabilirsiniz. Ben bazen öyle de yapıyorum, daha güzel oluyor. Ama işte öyle yapınca da hep diyorlar ki Narin abla hep pahalı şeyler kullanıyorsun. Bu sefer sıvı kremayı yazmadım. Normal su kullandım. Zorlanıyorlarmış. O yüzden şimdi ne yapacağız? Sunuma gideceğiz. Bu arada Saracığım sufle istedi. Ona sufle yaptım. Fırında pişsin, sonra size de gösteririz. <laughs> Değil mi Saracığım? Hadi bakalım.
Evet kızlar, şimdi pişti, getirdik. 5-10-15 dakika dinlendirin. Çünkü hemen yemeyin, çok sıcak ve sert. Üzerinin güzel yumuşaması için bir ıslak nemli bez üstüne örtün. O şekilde dinlensin güzelce. Ondan sonra servis yapın. Bakın size şu şekilde kestim içini göstermek için. Gerçekten çok güzel. Yani afiyetçe yiyin. İsterseniz demin de dediğim gibi, aha kızlar en önemli ne unutmuşum biliyor musunuz? 2 yemek kaşığı da sıvı yağ geliyor bu üst sosu için. Ama ben onu tamamen içerisine katmayı unutmuşum. Ama info box'a yazacağım. Oradan bakarsınız, tam düzgün yaparsınız. Bu şekilde çok güzel oldu ama içerisinde sıvı yağ olsaydı daha bir parlak olurdu. Değil mi Saracığım?
Evet.
Evet, şimdi bir azıcık tadına bakalım. Sara, sen bakmak istiyor musun?
Yo yo, sen bak sana ben bakarım.
Sen sufle yiyeceksin değil mi?
Evet. Ama çok güzel gözüküyor. Ponçik. Tadı nasıl?
Gerçekten çok güzel. Çok güzel olmuş. Yani tepside isterseniz de dinlendirebilirsiniz. 5-10 dakika dinlensin. Daha pufuduk pufuduk olsunlar. Ondan sonra üzerine yağlayıp fırına sürün. Çünkü ben biraz geç çekim yaptım bugün. O yüzden acele ettim. Beklemedim yani. Hemen içerisine ekledim. Sürdüm fırına. Evet. Kızlar, bugünkü sunumumuz bu şekilde. Yani süslü bir şey işte, misafirlerinize ikram edersiniz.
Çok güzel gözüküyor.
Aynen. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yapmak istediğiniz zaman lütfen hani gerçekten kullandığım şeyleri kullanmaya çalışın. Çünkü bazen o zaman tutmuyor kızlar. Yani sonra suç bende değil. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Evet kızlar, hepinizden Allah razı olsun. Gerçek güzel yürekli yorumlarınız için, güzel duygularınız için beni gerçekten bağrınıza bastınız ve ben de sizlerle aynı şekildeyim. Yine bir videonun sonuna geldik ve diyorum ki Allah'a emanet olun, kendinizi üzmeyin, birbirinize sahip çıkın. Bu kadar da abone olmadıysanız abone olun, like atın, yorum yazabilirsiniz. Börekle ilgili her şekilde cevap veriyorum size zaten. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler diyorum çünkü akşam oldu. Hadi bay bay. Bunlar da suflelerimiz, hemen 2 dakikada <laughs> yaptık. Bir ara bunların tariflerini de veririz. Değil mi? Buraya çekmene gerek yok. Açayım mı? Test yapalım mı Sara?
Keselim bir tanesini.
Evet, Sara'nınkinden test yapalım. Şöyle.
Sen.
Bakar mısınız?
Oo,
Yani daha söze hacet yok değil mi Saracığım? Bak.
çok leziz.
Heh.
Şimdi dizi bakıp yeriz.
Aynen. Şu kaşını da alalım. Hadi götür ye. Sonra devam çekelim.